Hadi ama. Toplantıya geç kalacağım.
Hmm. Aa,
Ekran kırıldı mı?
evet.
Bu kötü işte. Şanssızlık demektir.
Neyin iyi neyin kötü şansı olduğunu bilemezsin. Bazen başa gelen görünmez bir lütuf olabiliyor.
Telefonun ekranını kırman nasıl bir lütuf olabilir ki? Bence birinin çivisi çıkmış. Ne? Burada ne olduğunu görüyor musun? <laughs> Sorun bende mi? Dostum, neler oluyor? Biz çok daha uzun zamandır burada bekliyorduk.
Affedersiniz, sıra sizin arabada, hemen getiririm.
Aa, sağ ol ya. Yapman gereken tek bir iş var dostum. Günüm daha ters gidebilir mi?
Belki de ilk senin arabanı getirmemesi iyi bir şey.
Al işte, yine başladık. Bak, beni bir toplantıya geç kalmanın iyi bir şey olduğuna ikna etmenin yolu yok, tamam mı bayan? Nesin sen şu ruhani şeylere inanan... Aman tanrım. Bu ben olabilirdim. Vay be. Şaka değilmiş. Çok güzel.
Biliyorum ve çok akıllı ve başarılı. Biraz eski kafa ama sorun değil.
Evet.
Sonunda şahsen tanışacağım için sabırsızım. Kırmızı bir elbise giydiğini söyledi.
Theo mu? Vay canına, sen çok şık bir genç adamsın. Bunu söylemem gerek. Gerçekten daha da yakışıklı biriymişsin.
Aa, Stephanie mi?
Evet.
Fotoğraftakilere hiç benzemiyorsun. Burada çok daha gençsin.
Aa, <laughs> uygulama en iyi fotoğraflarımı yüklememi söylemişti. Ben de 20'li yaşlarımda olanları kullandım.
20'li yaşlar mı, 20'li yıllar mı?
Aa, bak Stephanie, ben...
Aa, lütfen bana Steph de.
Tamam. Steph, bak çok üzgünüm ama bunun olacağını sanmıyorum.
Bunun nedeni benim biraz beklediğinden yaşlı olmam mı?
Çok.
Bir şeyi unutmamak gerek. Yaş sadece bir sayıdır.
<laughs> Yaş sadece bir sayıymış. Belki sana göre. Ben sana baktığımda büyük annemi düşünüyorum ve de büyük annemle çıkmak istemiyorum. O yüzden sana uygulamada iyi şanslar ve belki bu fotoğrafı başka bir taneyle değiştirmen iyi olur. Daha günceliyle.
Bu buluşma için giyinip süslendim ben. En azından bana bir yemek ısmarlayabilirsin, değil mi?
Tamam, bırak ben hallederim.
Oh tanrım. Bir sahtekara kandığıma inanamıyorum.
Ha, evet ama bir de şu yönden bak, her kötüden bir iyi çıkar derler.
Ah, beni rahatlatmaya çalışma. Bu takım elbiseye ne ödedim biliyor musun? Ve buraya şehrin öteki ucundan geldim. Otopark için 20 dolar ödedim. Peki niçin? Şu an evde pijamalarımı giymiş uzanıyor olabilirdim.
Seni rahatlatmaya çalışıyorum, ben ciddiyim. Bak bunu daha yeni öğrendim. Senin kötü şans sandığın şey aslında iyi şans olabiliyor.
Oyuna gelmiş olmamı olumlu göstermeye mi çalışıyorsun? Biliyor musun, bu kulağa çok aptalca geliyor, tıpkı o yaşlı kadın gibi.
Bu koltuk dolu mu?
Oh, hayır. Hiç değil. Hepsi senin.
Ceketini beğendim gerçekten.
Bu eski şey mi? Hayır, bu yeni.
<laughs>
Ama başta pek emin değildim.
Burada birini mi bekliyorsun?
Hayır. Beklemiyorum.
Güzel. Ben de öyle.
Sana söylemiştim demeyeceğim ama evde pijamalarınla uzanmadığın için sevinmediğini söyleme. İyi geceler. Babi!
Theo, bu en iyi arkadaşım Becca. Becca, bu da sana o sözünü ettiğim adam.
Hep iyi şeylerdir umarım.
Bana tam bir kaçık olduğunu söyledi. Şakaydı, şaka yaptım. Bana çok tatlı biri olduğunu söyledi. Ve ilk hamleyi o yapmış. Senin adına bu biraz kusur sayılır. Ama anlıyorum ki muhteşemdir. Bu yüzden ilk hamleyi yapmakta çekinmen anlaşılabilir bir durum.
Becca.
Ne? Dürüst oluyorum sadece.
Pekala, Paige'in Fransız vanilyalı lattesi hazır.
Cidden mi? Ben kahvemi ondan çok önce söylemiştim. Önce benim almam gerekirdi. Bu tamamen saçmalık.
Kim bilir? Belki önce seninkini yapmamış olması bir şans.
Bu bütün gün duyduğum en aptalca şey.
Düzgün konuş. Becca.
Benim tek söylediğim bu nasıl şans olabilir ki?
Ah! Aman tanrım, dilimi yaktım. Bu latte gerçekten çok sıcak.
Ben çok üzgünüm hanımefendi. Yanlış ayarla ısıtmışım sanırım. Aa, hanımefendi iyi misiniz değil mi?
Hayır, iyi değilim. Sana dilimi yaktım diyorum. Müşterilerinize karşı sorumluluğunuz olduğunu biliyorsunuz değil mi? O yüzden işinizi düzgün yapın.
Tamam, kabul. Belki söylediğin o kadar aptalca değildi.
<laughs> Hoş geldiniz.
<laughs> Canım.
Rezervasyonunuz var mıydı?
Evet, Giovanni adına.
Evet, tamamdır.
Teşekkürler, çok heyecanlıyız. Harika şeyler duyduk.
Harika. Bu taraftan lütfen.
Önce sen benim güzel karım, buyur.
Teşekkür ederim canım. Oh. <laughs> Teşekkür ederim canım.
Rica ederim.
Buyur tatlım.
Garsonumuz Lydia şimdi yanınızda olur. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Her şey harika görünüyor.
Evet.
Hoş geldiniz. Bu akşam nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim. Bu akşam baş başayız.
Aa, ne güzel.
İyi misin?
Daha önce burada yemiş miydiniz?
Bakar mısınız? Affedersiniz.
Aa, çok affedersiniz. Bana bir dakika izin verin lütfen. Her şey yolunda mı?
Hayır değil. Yüzüme bak. Size alerjim olduğunu söylemiştim. Bu yüzden size susamsız olsun demiştim.
Ben gerçekten çok üzgünüm. Siparişi mutfağa ben verdim. Notu da iletmiştim ama şef gözden kaçırmış sanırım.
Neler oluyor burada?
Şef alerjiyle ilgili notu gözden kaçırmış.
Şefimin hata yaptığını mı söylüyorsun yani?
Evet, çünkü onun hatası. Siparişi kontrol edebilirsiniz. Ben not aldım.
Brett! Buraya gel. Susam alerjisiyle ilgili bir not gördün mü?
Hayır.
Anlaşıldı. Her şey ortada. Kovuldun!
Ne? Hayır, bunu yapamazsınız. Bu tamamen haksızlık.
Burası benim restoranım ve kuralları da ben koyarım.
Nedir bu? Bir tür şaka mı? Lütfen sipariş notuna bakın. Bakın, benim ödemem gereken faturalar, aşçılık okulunun öğrenci kredileri var. Bu kesinlikle büyük bir haksızlık. Nota bakarsanız.
Sence bu benim umurumda mı? Şimdi o önlüğü hemen çıkar ve restoranımdan defol. Dışarı! Özrümü kabul edin. Yemekler tabii ki de müesseseden.
Teşekkür ederim.
İşten atıldığıma inanamıyorum. Haftaya kiramı ödemek zorundayım. Hemen ardından öğrenci kredisi ödemem var ve bu büyük bir haksızlık. Dünyanın en şanssız insanı ben olmalıyım.
Bak, belki de tuhaf şekilde kovulmuş olman aslında görünmez bir lütuf.
Öyle mi? Peki işten kovulmuş olmam tam olarak nasıl bir lütfun habercisi olabilir?
Affedersiniz, bölüyorsam özür dilerim ama az önce aşçılık okuluna gittiğine kulak misafiri oldum. Bu doğru mu?
Evet, hayalim şef olmaktı. Garsonluk sadece geçici bir şey.
Güzel, güzel. Sanırım gezegenler bir hizada olmalı çünkü ben yeni bir restoran açıyorum ve iyi bir şef arıyoruz. Az önce olanlara kulak misafiri oldum. Her şey için çok üzgünüm, dinle. Bu benim kartım. Sabah beni ararsan bir görüşme ayarlayabiliriz. Tabii eğer ilgileniyorsan.
Ciddi misiniz?
Evet, ilgileniyorsan.
Evet, evet, teşekkür ederim. Sizi mutlaka arayacağım bayım.
Rica ederim. Size iyi bir akşam yemeği dilerim.
Hey, taksi yolda bizi hastaneye götürecek.
Gördün mü? Senin kovulman aslında iyi şanstı. Artık her zaman istediğin şeyi yapabilirsin. Düşünsene, sen şef olacaksın.
Haklısın. Sanırım bazen kötü görünen şeyler şansının dönmesi demek olabiliyor.
Hadi taksi geldi, gidelim.
O garsona inanamıyorum.
Onun hatası mı bilmiyoruz. Alerjiyi not ettiğini söyledi.
Kim hatalı olursa olsun yüzüme bak. Yapacak işlerim var benim. Bir hastane odasında yatağa bağlı kalmak istemiyorum.
Bak, üzgün olduğunu biliyorum. Ama belki de iyi bir şeydir.
Bunu gördün mü?
Biliyorum, biliyorum. Ama o restoranda işten kovulan garson kız daha iyi bir iş bulmuş gibi görünüyor. Sadece iyi tarafından bakmaya çalışıyorum.
Bunun iyi bir tarafı olduğunu sanmıyorum. Bu korkunç bir şey.
İlacını getirdim Ethan.
Teşekkür ederim.
Şişenin üstünde belirtildiği gibi al. 48 saatte her şey yoluna girmiş olacaktır.
Tamam, sağ olun.
Teşekkür ederiz Doktor Park.
Sağ olun.
Ve ben aslında geldiğin için çok memnunum Ethan.
Neden doktor?
Şöyle ki, kan tahlillerini incelerken akyuvarlarında bazı anormallikler belirledik.
Ha? Bu da ne demek oluyor?
Görünüşe göre kansersin.
Ne? Ben kanser miyim?
Bak, korkunç geldiğini biliyorum ama iyi haber, çok erken teşhis etmiş olduk. Yani iyi olacaksın. Neyse ki bugün geldin, değil mi? Aksi halde tam tersi bir hikaye olabilirdi.
Tamam, üzülme, iyi olacaksın.
Al bakalım. Tamamdır. Merhaba.
Merhaba.
Bugün senin için ne yapabilirim?
Ah, kazayla telefonu düşürdüm ve ekranı kırdım. Bugün tamir etmen mümkün mü? Garanti kapsamında yani.
Ne yazık ki şu an elimizde bu ekrandan yok.
Ah, tamam.
Demek oluyor ki senin bir hatan olmadığına göre sana ücretsiz yeni telefon vereceğim. Buna ne diyorsun?
<laughs> Tabii ki bundan daha iyi ne olabilir? <laughs> Ah, tamam, teşekkür ederim.
Hemen dönerim.
Ne demek takıma giremedim? Tek söyleyebileceğim bu mu? Of, buna inanamıyorum. Ben gerçekten çok şanssızım.